Cenap Şahabettin bin sekiz yüz yetmiş bin dokuz yüz otuz dört. Cenap Şahabettin, Servet-i Fünun edebiyatının üç önemli isminden biridir. Gelenekçi şairlerin en çok saldırdığı yenilikçi şairdi. Diğer Servet-i Fünuncuların tersine bireysel şiiri tercih etti. Sanat sanat içindir anlayışına sahiptir. Tabiatı renkleri, şekilleri ve hareketleriyle tasvir eden, ferdi duyguları anlatan, semboller ile yüklü yeni ve orijinal hayallerle dolu şiirler yazdı. Heceleri müzik düzeyinde uyumlu kullanmayı savundu. Bu tarzda yazdığı en iyi iki örnek Yakazat-ı Leyliye ve Elhan-ı Şita şiirleridir. Şiirlerinde kullandığı Saati Semenfam, Çengi Müzehheb, Nayi Zümürrüt gibi deyimler imgeler döneminin sanat dünyasında önemli tartışmalar yarattı. Bir kısmını Saadet Gazetesi'nde yayımladığı bu şiirleri sonra Tamat adlı bir kitapta topladı. Şiirleri Tamat bin sekiz yüz seksen yedi, Seçme Şiirleri bin dokuz yüz otuz dört ölümünden sonra, Bütün Şiirleri bin dokuz yüz seksen dört ölümünden sonra, Terane-i Mehtap, tiyatroları Körebe bin dokuz yüz on yedi, Küçük Beyler, Yalan, Düz yazıları Haç Yolunda bin dokuz yüz dokuz, Evrak-ı Eyyam bin dokuz yüz on beş, Afak-ı Irak bin dokuz yüz on yedi, Avrupa Mektupları bin dokuz yüz on dokuz, Nesr-i Harp, Nesr-i Sulh ve Tiryaki Sözleri bin dokuz yüz on sekiz, William Shakespeare bin dokuz yüz otuz iki, Tiryaki Sözleri, Özdeyişler, Suriye Mektupları.